Bir gün bir sahabe efendimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Dedi ki ya Resulallah, rüyamda gördüm iki tane melek bana Müslümanlara çağrı yapacak seslenişi, nidayı öğrettiler. Adına da ezan dediler. Nasıl bir şeydi dedi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. İşte şimdiki okunan ezanı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem okudu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bununla Allah'ın kullarını namaza çağırın dedi. Peki dedi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Sen dedi bunu al dedi, Bilal'e öğret dedi. Bilal onu söylesin. Zira Bilal'in sesi daha gürdür dedi. Öyleymiş gerçekten Hazreti Bilal-i Habeşi Hazretlerinin sesi hem çok güzel, tatlı. Develer bile yoruldukları zaman, onun sesini duydukları zaman böyle kasidelerini, o günkü neşiteleri duyduğu zaman develer böyle o yorgunluklarını atarlarmış kervanlarda. Hızlı bir şekilde yola devam ederlermiş. Develerin farklı bir özelliği var duygusal olarak. Hazreti Bilal o sözleri öğrendi ve mescide yakın bir kadının evinin damına çıktı. İnsanları namaza ezan okuyarak ilk defa çağırdı. Hazreti Ömer geldi, dedi ya Resulallah, aynı rüyayı ben de gördüm dedi. Aynısı bana da öğretildi dedi. İlk ezan Hazreti Bilal'le okundu ama ilk ezanı tavsiye eden Sahibül Ezan diye ifade edilen Abdullah İbni Zeyd Hazretleriydi. Bir gün geldiler, dediler ki Allah'ın Resulü vefat etti dediler kendisine. Kalktı mübarek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatını duyunca geldi ve ellerini açtı, dergâh-ı izzete ahadiyete boynunu büktü. Ya Rabbi dedi, ben ömrümce hep şu gözleri Hazreti Muhammed'i görmek için istedim dedi. Eğer bu gözler Hazreti Muhammed'i görmeyecekse bu dünyada ne olur bu gözlerimi benden al dedi. Artık ben dünyada bir şeyi görmek istemiyorum. En son gördüğüm Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olsun dedi. Ve Allah Celle Celaluhu duasını kabul etti. Ama bir sahabi oldu. Aşk böyle bir şey. Muhabbet böyle bir şey aziz kardeşlerim. O yüzden sahabenin aşkı ve muhabbeti deyince aklımıza derler ya, en küçüğünden sahabenin derece itibariyle söylüyoruz, en Ebu Bekir'ine kadar ayrı ayrı destandır onların hayatı. Rabbul Alemin bizleri onların şefaatine nail eylesin.